Merhaba arkadaşlar, bugün Euro Truck Simulator'dayız sizlerle birlikte. Evet, tırımızı aldığımıza göre artık oyunumuza devam edelim. Evet, uzun zamandır İngiltere Ligi demişim. İngiltere'de tır sürmüyordum arkadaşlar. Sonunda tırı aldık. Ya bu ışık patlaması neden bir türlü çözemedim. Arkadaki ışık maalesef bayağı görüntüyü kötü ediyor. Evet, bu kadar yakın oynasam çok daha mantıklı olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır direksiyon seti almak istiyordum ama bir türlü fırsat olamadı. Fırsattan ziyade para konusunda çok sıkıntılı. Çünkü dolar arttıkça her geçen gün ona da zam geliyor. İkinci el baktım, ikinci eller bile piyasada çok pahalı. 2,5'tan başlıyor. Sıfırını almaya kalksan 3600 lira sadece direksiyon seti ve vitesi de 600 lira denk geliyor ve 4000 TL yakın bir, hatta 4000 TL'den fazla bir maliyeti tutuyor. Benim onu alacak gücüm yok şu anda. Çünkü benim 2 ay boyunca durmadan yemeyip içmeyip direksiyon parası çıkarmam lazım ki bu da çok mümkün bir şey değil. Hem bu tarz durumlarda 180 derece direksiyonum var. Onu çok kullanmak istemiyorum. Gerçekten keyif vermiyor. Çünkü ufak bir çevirmede direksiyonu dönüyor. Yani gerçekçilik hissi sıfır. İnternetten şimdi bu Rampage için bir direksiyonu varmış. 900 dereceli. Ondan alma planım var. Onu alacağım zaman fiyatı 800 lirayken şimdi onun fiyatı 1200 liraya çıktı. Havadan 400 lira bir fiyat uçtu. Büyük ihtimal alırsam onu alacağım. Yani vitessiz bir şekilde oynayacağız çünkü gerçekten maliyetleri çok yüksek ve ben bu durumun daha da fazla uzun süreceğini, hatta daha da yüksek fiyatlara çıkacağını bekliyorum. Çünkü dolar her geçen gün artıyor ülkemizde ve Logitech'in rahat 5-6 bin TL görürse şaşırmam. Lan bir zamanlar fiyatı 1900-2000 lira olan direksiyon seti şu an 4000 TL. Havadan aynı malzeme, aynı kalite 4000 TL. Harbiden bu bir haksızlık olmuş. Arkadaşlar biliyorsunuz bu tarz simülasyon oyunlarında direksiyon gerçekten şart. Çünkü hiçbir şekilde size keyif vermiyor. O yüzden bir an önce o Rampage'in bir direksiyon setini alma planım var. Yani Logitech askıya alındı. <clears throat> Hani alsam bile ne kadar keyifli olacak orası muamma. Gerçekten vites konusu, vites çok iyi bir şey. Evde vites yapamazsın yani. İnternetten baktım birkaç tane bu joystick ile vites yapıyorlar. Arkadaşlar hiç iyi bir şekilde olmuyor. Denedim. Yani hiçbir şekilde anlamsız kalıyor. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Her geçen gün fiyatlar artıyor.
Yani ben doların daha da yüksek seviyelere çıkıp Logitech'in hani 1,5-2 sene sonra 6-7 bin TL olursa hiç şaşırmam. Hatta Rampage'in o direksiyon seti var ya, o bile 1,5-2 bin TL seviyelere çıkabilir. Yani işte en kötü tarafı da ben alacağım zaman 2000 TL civarı fiyatıydı. Sonra artmaya başladı, askıya aldım. Sonra sonra derken şu an gerçekten alamayacağım bir seviyeye geldi ve bu arada biz durmadan çarpıyoruz. Evet, İngiltere Ligi diyorum yine. İngiltere'deyiz bugün. Yükümüz patates. Yolumuz kaç kilometre kalmış? 158 kilometre. Hop. Son anda. Kıl payı ve klavyeyle oynuyorsun. Gene hiçbir şekilde tat yok. Hiçbir şekilde keyif yok. Yani bu oyunu harbi gerçekten direksiyon seti şart. O yüzden bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda tek alabileceğim herhalde Rampage'in o 900 derece direksiyon olacaktır. Ki piyasaya da şöyle hani 1,5 milyara falan vitesli güzel bir direksiyon seti çıkmıyor. Şu an hala lider Logitech'in markalı G29, G27 piyasada yok. Hani G27'nin ikinci eline baktım. 2,5-3 bin TL para istiyorlar arkadaşlar. Artık ne yaparız bilmiyorum. Marul bir kedi gül ya, ellerimi doldur. Evet, şu an hızımız 98-90, takla atabiliriz her an. Çünkü klavyede hiçbir şekilde tadı yok. Hani sağ sol dönerken bile zor dönüyorum. Ya bu oyunun hala hani ana aldığınız zaman hani hiçbir şekilde dereceli almıyorsunuz ya, harita modu falan olmadığında. Abi şu İngiltere Ligi falan, İngiltere Ligi diyorum yine. İngiltere falan hani kesinlikle değişmesi lazım. Tamam, Almanya değiştiriyorsunuz, okey. Ama çok yavaş ilerliyor arkadaşlar. Yani bir güncellemesi gerçekten aylarca, yıllarca sürebiliyor. Ki bence ufak tefek ayarlarla bu birkaç ay içinde yapılabilir. Yani en kötü bizi idare edebilecek bir noktada olması lazım. Yani hep aynı, yani yıllar 5 yıl önce İngiltere nasılsa bugün de aynı yani pek ben bir değişen bir şey görmedim. Aynı yol, yolların hepsi aynı. Bakın. Manzaralar aynı. Yani bir şey yok. Olayı yok. Ve benim ekranım neden böyle camın ekranı böyle rengi değişiyor bir türlü anlamadım. Herhalde ışık vurduğu için. Evet arkadaşlar, videoyu bitirelim çünkü bu yol biter ömür bitmez. Hatta şöyle 2 dakikalık daha bir yol sürelim. Ondan sonra yolu sizlerle birlikte bitirelim. Evet, hatta burada bitirelim. El freni çekelim. Hop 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 hop, evet. Kendinize bakın, hoşça kalın.